Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Beni sorarsanız ben iyiyim çok şükür. Bugün ne yapıyorum? Balığın kılçıklarını şu şekil çıkarıyorum. Bu ayrıldı biraz. Ben böyle biraz çıkardım. Şu an heyecan yaptım galiba. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bu şekil kılçıklarını çıkarıyorum. Bugün balık yapacağım ama bu balığı nasıl yapacağım arkadaşlar? Ben bunun kanalımı yeni açtığım zamanlarda diyelim, yeni açtığım yıllarda hamsi kuşu yapmıştım bundan. Bugün de ayrı başka bir şey yapacağım. Böyle kılçıklarını çıkarmıştım. Bu üç balığı birbirine değdirip kanalımda da vardır. Hamsi kuşu yapmıştım. Hatta shorts videolarda, kısa videolarda da var. Hepsiyle yapmayacağım. Küçükmüş bu balıklar. Biraz böyle küçük. Biraz yapayım sizlere göstermek amaçlı böyle balığın kılçığını. Ben bunu temizledim. Hatta temizledim. Akşam temizledim. Şimdi de kılçıklarını çıkarmak için sizlerin karşısına geçtim canlar. Evet arkadaşlar, sizler nasıl yapıyorsunuz? Böyle yapacağım, bunları çıkartacağım. Ama hamsi kuşu yapmayacağım. Bunu bir başka bir şey yapacağım. Hep beraber yapalım sizinle beraber şimdi. Şöyle irilerinden bulmaya çalışayım. Şu şekil balığı yarın. İçinden şöyle kılçığını çekin. Şu şekil çıkarın arkadaşlar. Böyle. Evet. Evet, ben böyle biraz çıkardım. Evet arkadaşlar, biraz daha çıkarayım. Şöyle görünüyor mu bir bakayım. Evet, görünüyor. Biraz daha çıkarayım şöyle. Bu arada işimiz daha çok. Biraz videoyu kısa tutacağım. Ben çıkarmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar. Böyle çıkardım. İçlerini şu şekil. Evet arkadaşlar. Şöyle pul biber, kırmızı biber, karabiberini atayım. Tuzunu. Sonra bir kaşık şöyle tatlı kaşığına salça, mısır unu.
Evet arkadaşlar. Şu şekil şöyle diziyoruz bunları. Karıştırdım güzel unlarını, salçasını. Salçasını azıcık yağla veya suyla sulandırabilirsiniz. Ben sulandırmadan attım bu akşam. Üstüne ekeceğim yağını. Elime yağ bulaşsın istemiyorum. Şu şekil şöyle hemen unlarıyla birlikte diziyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları dizeyim. Yağımızı da koyalım şöyle. Sıvı yağımızı. Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Balığımız hazır. Arkadaşlar bu akşamki menümüz böyledir. Şöyle balığımız. Yani bu akşamki kraliçe bu balığımız. Çok güzel canlar. Şöyle bir tane tadına bakayım mı? Sizler için bakacağım. Mutlaka deneyin. Denemediyseniz çok güzel. Kılçık ayıtlama da yok. Pul biberini, salçasını mutlaka koyun. Ayrı bir aroma veriyor. Bu arada da turşu da var yanımda. Hemen bir de kısır yaptım canlar. Görüyor musunuz? Ana kraliçe balık. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Mis gibi. Ayrıyetten yine kılçıklı da kızartıyorum. Tabii bunu yapması biraz meşakkatli. O yüzden bunu ayrı tuttum. Şu anda normal balık da kızarıyor orada. Unlu, mısır unlu. Şöyle. Bu kraliçemiz burada dursun. Bu resimlik, ressamlık. Evet, gerçekten çok güzel. Bunu fırında da yapabilirsiniz, yağlı kağıdın üzerinde. Ben bu akşam ocakta kızarttım. Ve enfes oldu, çok güzel oldu. Sizler de denerseniz bana yazarsınız. Nasıl olduğunu yazın arkadaşlar.
Evet. Mis gibi. Ben bu işin piriyim desem yeri var. Arkadaşlar. Şuna bak, lokmalık. Şöyle. Bakınız. Valla uğraşırsanız her şeyi yaparsınız. Akıl, uğraşmak. Bunun hamsi kuşunu üçlü böyle kuş gibi olanını yaptım. Şu şekil yaptım. Bir önceki videolarımda ama çok video üstüne geldi. Bulabilirsiniz önünüze düşerse. Bilmiyorum düşer mi? Her çeşidinde bir de pilavını yapacağım sizlerin karşısında. Buna hamsili pilav yapacağım. Bunun yanında mısır ekmeği olsaydı daha güzel olurdu. Mısır ekmeksiz tabii. Mısır unlu ama mısır ekmeği, lahana yemeği yanında lahana çorbası olursa enfes olur. Karadenizlilerin bir numaralı yemeğidir arkadaşlar. Karadeniz'i bilen bilir yani. Ama bu şekil yaptınız mı bilmiyorum. Yapmadıysanız da yapın. Evet, bu arada da burada hemen yine hamsimiz kızarıyor. Biraz küçükmüş hamsiler. Ben de ne yaptım? Küçük hamsileri böyle mısır unuyla yine tekrar tavaya koydum kızartmak için. Evet. Bu da bize yeter ama şimdi çoluk çocuk da gelecek. O yüzden böyle bir tava daha kızartayım dedim. Evet arkadaşlarım. Abone olmayı ve takipte kalmayı, destek vermeyi unutmayın. Şimdiden destek verenlere çok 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 teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımda kalın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.